Bizim Ahmet amca vardı Adapazarı'nda. Allah gani gani rahmet eylesin. Buradan gittik gençlerle, dedik ki bir arkadaş var böyle güzel Osman gibi böyle bu işlerin organizatörlüğünü yapan Allah dertlisi bir kardeşimiz. Dedi ki hocam on iki tane genç, onlarla dedi bir otobüs dedi, yarım otobüs kiraladık. Kampa gideceğiz Adapazarı taraflarına. Ama dedi bizim esas gayemiz kamp yapmak, gezmek değil. Bu gençlere dedi Allah için bir tane e, bir hoca abimizi arıyoruz. Onlara dedi iki gün boyunca ayet, hadis, Kur'an, namazları kılacağız cemaatle, böyle işleyecek bir hoca. Hazır ya, gelmiş ya bu. Sen sokakta on iki tane genci bir araya toplayana kadar iflahın sökülür. Hazır gelmiş. Adamlar sana bir de diyorlar ki ikram edeceğiz, yedireceğiz, içireceğiz, senden para da almayacağız diyor. Bize gel Allah'ı anlat diyor ya. Daha ne yapsın bu ümmeti Muhammed kardeşim? Bak gittik oraya. Ahmet amcayı tanımıyoruz biz hiç. Ulan ne adamlar var ya. Yani bu gök kubbe havada duruyorsa çok güzel adamlar var. Bakma sen Emrullah'a görüp moralin bozulmasın. Tamam mı? Ama çok güzel adamlar var. Gittik oraya, gece saat on iki gibi düştük. Yatsı namazını kılmadıydık. Yatsı namazını kılarken orada köylüler falan görmüş. Köy yeri böyle hemen tık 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 haber gider. Oralarda düz yer böyle bisiklete binerler. Rahmetlik Ahmet amcam elinde bisiklet, gece on iki, elinde de bir tane fener. Geldi yanımıza. Biz de orada yatsıyı kıldık. Geldi yanımıza. Ya üstadım dedi, siz nerede kalacaksınız böyle dedi, bu kadar genç dedi. Hiç tanımıyor bizi ya. Vay be, Allah'ım kabrini nur eyle ya Rabbi. Ne adamlar var ya. Ya biz bir tane adam almayız ya eve. İstanbul öyle sakat yer. on iki tane, bir de hoca on üç. Bir araba dolusu. Üstadım nerede? Abi dedik çadırımızı getirdik, biz burada kalırız falan. Bak köyünüzün çok güzel burada merası var falan. Olmaz. Cenab-ı Hak bize sorar bunu dedi. Allah Allah. Ya Rabbi kabrini nur eyle ya. Ya ne adamlar var ya. Olmaz dedi, Cenab-ı Hak sorar bunu bize dedi. Ya üstü abi sen rahat ol, bak biz bu kadar genciz, olmaz yani şimdi. Virajı alamayan olur, gece <laughs> kamyonu deviren olur, bilmem ne falan. Banyosu müsait midir, şu mudur, bu mudur, değil mi? Her şey var. Olmaz. Bırakmıyor abi. Bırakmıyor yakamızı. En son arkadaşlarla çekildik bir kenara, istişare yapıyoruz. Dedik arkadaşlar bak biz bu adamın ricasını kırarsak harbi üzülecek. Çok samimi çünkü. Ya ama olmaz ki, ayıp olur falan bilmem ne. Şimdi bu adam yemek de ikram edecek. Gecenin bu saati eder yani. Zahmet olur. Yok, yine kabul etmedik. Olmaz dedi ya. Ya geleceksiniz ya geleceksiniz. Götürdü adam bizi ya. on üç tane adamı evine aldı ya. Hiç tanımıyor bizi ya. Sonra ben ona sordum.
Çok ahbap olduk, samimi olduk, aile dostu olduk, gidiyoruz, geliyoruz falan. Ya Ahmet amca sana bir şey soracağım dedim. Söyle üstadım. O üstadım derdi böyle. El, o, ben babam yaşında ama bana üstadım derdi. Babası çok büyük alim. İşte bak oradan yine İslami terbiye geliyor oradan. Babadan geliyor. Babası çok büyük alim. Efendime söyleyeyim, onların evine gelmeyen meşayih Allah dostu kalmamış yani. Bizim bu evde diyor hocam ne Allah dostları, ne sohbetler, ne zikirler yaptı. Aa, şimdi kaynak belli oldu diyorsun yani. Normal bir adamın yapacağı iş değil çünkü. Hiç tanımadığın on üç tane genci evine alacaksın gecenin bir yarısı. Hatta sonradan damadı var onun, biraz böyle abim biraz şey e, pipirikli mi diyeyim ne diyeyim ona. Vallahi hocam diyor bak nasıl olsa aradan seneler geçti ya diyor. Ben o gün jandarmaya haber vermiştim diyor yani. Köye yabancı adamlar geldi, bizim kayınpeder de aldı. Teyakkuzlu olun dedim diyor. <laughs> Damadı. Ahmet amcaya sordum. Ya Ahmet amca nasıl oldu dedim. Hangi cesaret bizi aldın eve dedim. Ahmet amca ne dedi biliyor musun? Şöyle bir güldükten sonra dedi ki ya üstadım dedi. Senin de söylediğin lafa bak dedi ya. Elinde dedi tesbih Allah Allah zikir ediyordun. Başında dedi Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem sarığı vardı. Sizden adama zarar gelir mi be hocam be dedim diyor ya. Gençler dinleyin yavrum, bu ahlakları kapın. Tamam mı? Bu ahlakları kapın. Bunlar bize lazım. Dünyada da lazım, ahirette de lazım. Ronaldo'dan bize fayda yok yavrum. Messi'den bize fayda yok yavrum. Reynmen'den bize fayda yok yavrum. Topçudan popçudan bize fayda yok yavrum. Onlar senin benim paramla meşhur olurlar, villalarda yaşarlar. Şarapları içer, zinaları yapar, lüks arabalara gezerler. Sen de böyle garip garip bakarsın böyle. Garip garip bakarsın. Onların şarkılarını dinleyip dinleyip feleğe, kadere isyan edersin. Allah'la aranı açarsın yavrum. Seni yaratan, seni yoktan var eden ve bu kadar nimeti sana veren Allah'la arayı açarsın yavrum. Aman yavrum. Sen Hazreti Muhammed Mustafa'yı tanıyacaksın sallallahu aleyhi ve sellem. Sen Allah'ın dostlarını tanıyacaksın. Sen böyle güzel ahlaklı insanları tanıyacaksın. Bunların ahlakıyla ahlaklanacaksın.